Ee, çocuklarımız burada, sizler ilgileniyorsunuz, futbolcular ilgileniyor. Çok önemli bir durum bu. Neler söylemek istersiniz? Duygularınızı öğrenebilir miyiz?
Ya tabii büyük felaketin etkilerini hala yaşıyoruz, yaşamaya devam edeceğiz. Fiziksel olarak da, e, psikolojik olarak da bu etkiler uzun süre devam edecek görünüyor. Ekonomik olarak da yardım yapmak durumundayız. Aynı zamanda sosyal olarak da çocuklara destek olmak durumundayız. Bugün buraya gelen çocuklarımızla birlikte olacağız. Onun için onları bugün sahada oynarken görmek ayrıca mutluluk verici. Ama maalesef kaybettiklerimizi şu anda e, rahmetle tekrar anıyoruz.
Allah rahmet eylesin.
E, bugün itibariyle e, çocukların arasında başka çocuklar da var. Bu çocuklar torunlarımız, çocuklarımız bizim de olabilir. Hepsi zaten bizim. Ee, yaşayanlara nasıl bir umut oluruz, nasıl destek oluruz onu yapmaya çalışıyoruz. Beşiktaş kulüp olarak da bu konuda başkan önderliğinde, yönetim önderliğinde büyük bir kampanya başladı, başlattı. Ee, birçok maddi konuda ve e, eşya konusunda destek olmanın yanında e, okulun sayısını tam bilmiyorum ama okul ya desteği de yapıyor. Onu faaliyetin biraz daha hızlanabilmesi için, çünkü
Başkan da söyledi bunu bize.
En az altı olarak açıklanmıştı.
o e, altı okulun bir an evvel yapılması için biz de, oyuncular da, işte taraftarların da ve herkesin de destek olmasını bekliyoruz. Bu konuda bırakmam yazıp bin dokuz yüz üçe gönderilip destek olunabiliyor. Ee, ayrıca da yardım etmek durumundayız. İnşallah uygun bir zaman olsa biz de gidip oradaki çocuklarımızı veya depremzedelerin hepsini ziyarette bulunuruz.
Hocam e, önemli bir galibiyet elde ettiniz geçtiğimiz hafta sonunda. E, şu anda üçüncü sıradaki yerinizi en azından şu an için sağlamlaştırmış oldunuz. Takım durumunu nasıl buluyorsunuz? Nasıl bir maç geçti size göre, nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi bu sene tabii sizin de bildiğiniz gibi yani öyle bu son dönemde depremden sonra olağanüstü bir durum var. Onun etkisi altında kalan kulüpler, oyuncular, insanlar, toplum hep onun altında ne olursa olsun o hüznü yaşıyoruz. Ama bu arada da işimizi yapmaya çalışıyoruz. Bu işi yaparken hayat devam ettiği için e, bu devam eden hayatı da birlikte e, moralsizliği, üzüntüyü azaltmak için bu tip faaliyetlerin devam etmesinden yanayım. Sosyalleşmenin devam etmesinden yanayım. Aynı şekilde okulların da açık olmasını isterim. Yani çünkü çocuklarımız orada başka bir dünya. Bakın bu çocuklar burada oynarken aklına hiçbir şey gelmiyor. Öteki türlü eve tıkarsanız ve sürekli onu gösterirseniz psikolojik bir travma geçirebilirler. Ee, ben tabii travma deyince aklıma doktor geldi. Doktorlar geldi. Bugün de on dört Mart e, tıp bayramı.
Evet.
Doktorlarımızın bu özel gününü kutluyorum. Onlara da destek olalım. Yani hep pandemi olduğu zaman, deprem olduğu zaman, hasta olduğu zaman aklımıza gelmesin. Onlar da bizler, bizlerden biri. Onlar da olağanüstü çalışıyorlar. Sıkıntısı olanlara onlar destek oluyor. Ee, tekrar onları da kutlamış olayım. Bayramını kutlamış olayım. Ee, E, oyun olarak da konuşursak biz bir süreçten geçiyoruz. E, tabii sıralama önemli. Beşiktaş'ın ismi şampiyonluğu oynar, şampiyon olur. Ama bu sene bir dalgalanma geçiriyoruz. Bu benim dönemimde veya öncesi diye bir şey yok. Hep bunu geçirdik. Daha iyi bir takım, daha iyi oyun oynamak durumundayız. Son maçta e, oynadığımız oyun akılcıydı. Çok basit top kayıplarımızla rakibi ortak ettik ama yine şimdi analiz yaparken de gördüm. Bir tane pozisyon var. E, kafayla bıraktığımızda bir etkili geldiği pozisyon. Bir de duran topta Mert'in çıkardığı. Onun dışında pozisyon vermedik ama e, dört beş tane pozisyonu son bölümde bulduk. İlk yarıda daha az pozisyon bulduk onları kontrol ederken. Ama oyunu, akılcı oyunu daha akıcı bir oyun haline getirmemiz gerekiyordu. O da e, son bölümde yaptığımız hücuma çıkıştaki pas yüzdemizi artırmakta olur. Bunu da yaptığımız zaman daha iyi takım oluruz. Savunma anlayışında takım savunması ve birlikte rakibi karşımıza alıp oynamamız daha iyiye gidiyor. Şimdi hücum zenginliğimiz de çoğaldığında bu daha iyi olacak diye düşünüyorum. Ama tabii futbol maçları enteresan oluyor. Biz bir sürece girdik. beş maç sonunda e, Karagümrük, Sivas ve Antalya'ya e, yedi puan kaybettik. iki puan aldık. E, aynı Sivas İstanbulspor'dan üç tane yedi. E, biz iki maçta altı puan aldık. An- Ankaragücü ve Başakşehir daha zor maç görünmesine rağmen. Ama üç tane daha kolay görünen maçta da iki puan aldık. Onun için e, maç bittikten sonra hayıflanmak yerine, üzülmek yerine maçtan önce iyi düşünmek durumundayız. İstanbulspor'da iyi bir takım. Fatih Hoca ile iyi oynuyorlar. E, kontrataya iyi çıkıyorlar. Topu iyi kullanıyorlar. Genç takım, koşan takım. E, kolay maç olmayacaktır. Zaten ilk yarıda da onlara iki puan kaybetmiştik. Umarım ki güzel bir maçta sahamızda, seyircimiz önünde güzel futbolla maçı kazanırız.
Ghezzal bugün antrenmana çıkacak mı hocam?
Çıkacak, bir siz de görürsünüz. Sonuna kadar bekleyin, ne olur ne olmaz. <laughs>
Tayyip'in durumu nedir hocam?
ee, o bugün yarın belki çıkmayabilir.
Bir sakatlık yaşamıştı maçta.
O bayağı kötü, darbe gibi görünüyor ama yarın öbür gün de beklemek durumundayız. Değerlendireceğiz. Onun dışında e, Omar Kolay hasta. E, bir de Utku hasta. İkisi idmanda olmayacak. Bir de yorgunluk olarak Akaderis'inde Onur'un vardı. Ama bugün zaten maç oynayanları bir bölümden sonra çıkaracağız. Diğerlerini çalıştıracağız ama ana bölümde hepsi beraber idmanda olacaklar. Başka ciddi boyutta yok. E, Raşit Ghezzal'ın durumu, Omar Kolay'ın hasta, e, Kolay'ın da hastalığı var. Başka da ciddi boyutta bir şey görünmüyor.